Bizim hanımefendi canı kek çekmiş. Şimdi kek yapacağız. Çok bildirim canı. Güzelce beyazlayana kadar çalıştırıyorsun, tamam mı? Hanımefendi. Öğren. Ne kadar çok erken yaşta öğrenirsen o kadar iyidir. Başkaları gibi tembel olma.
Anne beyazladı.
Daha çok beyaz o az. O bembeyaz olacak, bembeyaz. Tut şöyle bir. Hı? Bak şeker sesi gelmeyecek. Şeker sesi bitecek. Hepsini koyduk şimdi. Bununla beraber karıştırıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bayağı güzel oluyor. Biz de küçükken böyle parmak yalardık Hira. Annem bize yapardı keki. Hep böyle yerdik.
Ya bırak şimdi tuvalet işleri
Annem aklıma geldi. Bak sen böyle yapınca Hira.
Sen ne yapacaksın ki?
Sen böyle yapıyorsun ya, şu an benim annem aklıma getirdin.
Sen nerede olabilir bu adam? Bana yardımcı olabilir misin?
O da kek yapardı bize.
Söyle.
Biz de böyle parmakla bu şekil yerdik. Demek ki herkeste var böyle bir şey. Bak şu an sen, şu an sen yapıyorsun.
Gönül koymadım şu an enişten olmaktan gurur duyduğumu biliyorum.
Ben büyüdüm, sıra sana geldi, değil mi Hira? Şimdi ben anne oldum. Keşke benim annem de yanımda olsaydı. Keşke.
Sen büyüdün artık oğlum.